Öncelikle Ağaçlandırma Adına Çalışma Derneği olarak Ağaç Derneği kısaca diyelim. Tüm izleyicilerimize merhabalar. Bu dernek Türkiye'de meyve ormanlarına yönelik bir faaliyette bulunuyor. Ülkemizin birçok yerinde mevcut birçok meyvelerin varlığından haberdarız. Ülkemizde de yetişmektedir. Fakat ne yazık ki doğudaki batıdakinden, batıdaki doğudakinden birçok zaman bilgisiz ve herhangi bir çalışmada bulunmadıkları için, mesela örnek veriyorum, Elazığ'ın, Diyarbakır'ın ya da bir Erzurum'un birçok bölgelerinde bir badem fidanının yetişmeyeceğine inanan insanlar var. Biz Ağaç Derneği olarak Türkiye genelinde 40'ın üzerinde çeşit yetiştirerek savaş olsa, kıtlık olsa insanların hayatını idame ettirebileceği, milyonlarca insanların gelir geçim kaynağını sağlayabileceği, aynı zamanda bütün canlıların istifade edebileceği ağaç türleri üzerinde duruyoruz. İncir ormanları, zeytin ormanları, defne ormanları ya da arı ormanları gibi farklı farklı ormanlar üzerinde çalışmalar yürütmekteyiz. Bu sebeple Ağaç Derneği olarak üyelerimiz ve gönüllülerimiz ve siz değerli bağışçılarımız olmak üzere sizlerin desteğiyle şu an bulunmuş olduğumuz fidanlığımızda bunları yetiştirerek buradan projelendirdiğimiz illere, ilçelere, özellikle yangında öncelikli kurtarılacak dosya gibi öncelikli kurtarılması gereken illerimize giderek insanlarımıza bunu göstermek, öğretmek ve teşvik etmek. Bir insanın hayatı boyunca doğadan tükettiği 570 ağaç vardır. Bununla birlikte 270 tane ağacın da oksijenini tüketmektedir. Yani ortalama bir 800 ağacın yok olmasının bir kişi sebebidir. Kaç kişi 800 ağacı borç aldı ve bu borcu götürerek tekrar geri yerine iade ediyor. İlk hedefimiz 1 milyon, ancak gayret edersek bunu 5 milyon tohum sayısına çıkararak ülke genelinde 5 milyon tohumun bu sonbahar toprakla buluşmasını Ağaç Derneği olarak sağlamayı hedefliyoruz.
Ülkede daha bol oksijen, daha çok gelir kaynakları, kurdun, kuşun, insanın, ekosistemin çeşitliliği ve daha güzel yaşanılabilir bir Türkiye olacak demektir. Bu anlamda herkesi bir tefekküre davet ediyorum. Bunun için bizlerle olun, bizlere destek olun, hep birlikte bunu başaralım. Burada isimler, kişiler, ünvanlar değil, biz olarak bunu başarmak istiyoruz. Sizlerle birlikte hareket etmek istiyoruz. Buna lütfen izin verin.